Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bize bir tane video geldi. Esnafın İç Sesi adlı videonun bir değerlendirmesini yapıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi videoyu izlemekle başlayalım. Tek tek hesap edeceğiz.
Şimdi sana o limonatayı hazırlayan ustamızın bize maliyeti kaç lira?
Evet. Kaç lira?
otuz bin lira.
otuz bin lira. otuz bin lira dedi arkadaşlar. otuz bin lirayı yazıyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Evet abi.
Güler yüzlü servis eden personelin bize maliyeti kaç lira?
Kaç lira abi? Kaç lira?
yirmi bin lira.
yirmi bin lira. yirmi bin lira dedi personel maliyeti. Ekliyoruz arkadaşlar.
Kaç lira oldu?
elli bin lira oldu abi.
elli bin lira.
Evet abi.
Peki kiralar, elektrik, su ve doğalgaz kaç lira?
Çok abi.
elli beş bin lira.
elli beş bin lira. elli beş bin lira da kira, elektrik, doğalgaz.
Peki toplam kaç lira maliyet oldu?
Toplam kaç lira maliyet oldu? yüz beş bin lira oldu arkadaşlar. Ama bakın asıl olay geliyor. Abimizi dinlemeye devam edelim.
yüz on beş bin lira. Ya.
Ya gördün mü? Ayaküstü on bin liralık olduk mu? Heh, afiyet olsun. Ben bir bardak soğuk su içiyorum, size de tavsiye ederim.